Bugün çupra var menüde. Izgarada balığı çok özlemiştik. Dün gittik iki tane büyük boy çupra aldık. Yaklaşık 550 gram ikisi de. Bugün biraz böyle Gauja Nehri'nin kıyısında balık avlayacağız. İşte balık yapacağız vesaire.
Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bugün Sigulda tarafında güzel bir yerdeyiz. Gelmişken bir video da yapalım istedik. Aslında bize uzundur soruluyor. Pek çok arkadaş yurt dışına gittiğinde çeşitli sıkıntılar yaşıyor. Bizler de yaşadık tabii ki. Biraz yurt dışına çıkınca insanlar hangi sorunlarla karşı karşıya kalıyor? Bu sorunları nasıl aşabilirler? Bunun üzerine biraz sohbet edelim istedik bugün. İstersen sen başla.
Ya ben Letonya'dan daha önce yurt dışında yaşama deneyimi şey yaptığım için, elde ettiğim için ben benzer süreçler yaşadım açıkçası, yaşamadım değil. Özellikle yurt dışına çıkacak birçok arkadaştan da benzer deneyimler duyacağınıza eminim. Benim sürecim şöyle olmuştu. İlk çıktığımda ilk 3 ay, yani yaşamaya başladığımdan bahsediyorum uzun sürede. İlk 3 ay benim burada ne işim var, ben ne yapıyorum, nasıl böyle bir karar verdim. Her şeyi sorgulamaya başlıyorsun bir anda. Çünkü hayatındaki her şey değişmiş oluyor.
Tabii bu çok erken yaşta ilk deneyiminden bahsediyorsun. Buradan değil.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani üniversite yıllarındaki deneyimden bahsediyorum. Ama hani zaman geçtikçe yavaş yavaş oranın kültürüne adapte olmaya başlıyorsun. Özellikle hani burada gittiğiniz yere adaptasyon gibi bir derdiniz varsa, ben sürekli geri döneceğim kafasında değilseniz, bunun için yapabileceğiniz bazı şeyler var. Ben nasıl başardım? Mesela ilk uzun süreçli yurt dışı yaşamım Almanya'daydı. Ben Alman kültürü hakkında şeyler öğrenmeye başladım. O zaman felsefeye ilgi duyuyordum. Alman felsefecileri ve onların düşüncelerini öğrenmeye başladım. Felsefe akımlarını öğrenmeye başladım. Müzikle ilgili olduğum için Almanların dünya müziğine neler kattığını öğrendim vesaire derken bir anda hani kültürle iç içe olmaya başladım.
Hı hı.
Haliyle dil öğrenmeye de biraz ilgili olduğum için Alman dilini çok severim. Almanca inanılmaz sevdiğim bir dil. Dil öğrendikçe daha da adaptasyonum başlıyor bu sefer, çünkü yerel insanlarla orada ilişki kurmaya başlıyorsun. Daha rahat ilişki kurmaya başlıyorsun.
Daha çok kaynağa erişebiliyorsun.
Evet. Yani bir 6. ayın sonunda ben artık şey olmuştum ya, tamam ben burada yaşıyorum artık falan moduna girmiştim. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Türkiye'ye tatile geldiğim dönemlerde bir an önce tatilim bitsin geri döneyim moduna giriyordum. Çünkü artık yaşamım orada kurulmuştu. Yani orada dostluklarım vardı, arkadaşlarım vardı ki hala görüşüyoruz çoğuyla, kontağımı kaybetmediğim kişilerle. Yani bir süre sonra orası sizin yaşadığınız yer oluyor.
Hı hı.
Mesela Mehtap'ın süreci başka oldu. Mehtap Letonya'ya geldi ve yani çok genç yaşta gelmedi. İşte senin ilk yurt dışı deneyimin, çevrenden ilk böyle uzun süreli kopuşun, daha doğrusu uzun mesafe aranın girmesi.
Yaşamak anlamında uzun süreli kopuşum oldu. Evet, yani hani benim de daha önce Kıbrıs deneyimi vardı ama hani onu çok yurt dışı deneyimi gibi saymıyorum ben açıkçası.
Aynen.
Letonya'ya gelişimiz de biraz bizim hani çok hızlı karar verdiğimiz de bir süreç oldu aslında. Ve benim hani ya hem yaptığım işlerden kaynaklı işte hem de sosyal bir insan olmamdan kaynaklı çok geniş bir çevrem vardı. Haliyle Letonya'ya geldiğimde hiç tanıdığım kimse yoktu. Bence oradaki en önemli şeylerden bir tanesi nasıl bir çift olduğunuz, eğer çift olarak gidiyorsanız ya da birlikte gittiğiniz kişiyle ilişkinizin nasıl olduğu çok önemli. Çünkü bir süre hiç arkadaşınız olmuyor. Hiç kültürünü bilmediğiniz bir yerdesiniz. Sokaklar tanıdık değil, markalar tanıdık değil, mağazaları bilmiyorsunuz falan. Haliyle bir süre çok bir arada oluyorsunuz. O şeyi, zamanı iyi yönetmek lazım. Yani hani iki tarafın da birbirini daraltmaması için, darlamaması için. Birbirine de alan açmak lazım aynı zamanda. Ama aynı zamanda da dayanışmak, destek olmak da lazım. Çünkü gerçekten hani hiç bilmediğiniz bir yerde yeniden sıfırdan bir hayat kuruyorsunuz. Ben hani hatta bazen şeyi bile söylüyoruz, hani evde tanıdık olan bir eşyamız bile yok. Yani herhangi bir eşyamızı getirmedik biz çünkü gelirken. Şöyle bir yerde zorlanmıştım ben mesela. İlk geldiğim dönemde işte hani hep şey düşünüyordum, böyle kötü bir şey olsa, diyelim ki İbrahim dışarıdayken kaza geçirdi, ne yapabilirim? Hani polisin numarasını bilmiyorum, ilk yardım nereden aranıyor, bir şey onları bilmiyorum falan filan, en yakın hastane neresi, taksi sistemi burada nasıl falan. Ve hani yardım isteyebileceğim kimse de yok, tanıdığım kimse yok. Yani şunu ya da İbrahim'e ulaşamazsam kimden bilgi alırım dediğimde tanıdığım kimse yok.
Geldiğin daha ilk haftaydı ama hani bana dokunma, ben bir iki ay yokum dediğin, hani böyle dinleneceğim dediğin süreç.
İlk hafta. Evet, ben çok yorgun geldim. Yani sürprizleri falan da çok severim, gezmeyi de çok severim ve normal koşullarda ilk geldiğim gün kendim ne kadar yorgun olursam olayım sokağa atardım. Hani İbrahim de şey yapabilir, bana bir sürpriz hazırlayabilir diye şeydim. Ben gerçekten çok yorgunum. Hani çok böyle dağınık bir süreç geçirdim. Evde olmayı çok özledim. Bana birkaç hafta dokunma, hani ben biraz evde kalayım, biraz evde zaman geçireyim dediğim bir dönemdi. Sonra tabii Letonya'nın altını üstüne getirdim tek başıma. <laughs> Neyse bir gün şey oldu, İbrahim mesela o da yine yurt dışı ile ilgili ilginç bir şey aslında. İklim ve gece gündüz farkı Türkiye'den çok farklı. İşte kış aylarında saat 3 gibi hava kararmaya başlıyor burada.
Tabii ben onu unuttum bir anda yani. İşte hava karardı, saat geç oldu, İbrahim gelmedi, başına bir iş geldi falan diye böyle bir endişelendim. İşte arkadaşlarımla yazışıyorduk, onlara yazmıyor. İbrahim de gecikti haber. Bir de hani haber vermeden şey yapmaz İbrahim, mutlaka bir şekilde işte çıktım geliyorum bir şey falan da.
O arada ben de toplantıdayım. Önemli bir toplantıdayım iş yerinde.
Öyle bir iletişim de olmadı. Sonra ben panikle eski numarasını aramışım falan. Ulaşamadıkça daha çok panik oldum. Çünkü işte çağrılarıma mutlaka döner, uygun değilse yazar falan, haberdar eder. Dönmedi, aramadı, açmadı, havada karardı bir şey değil. <laughs> Bir anda bir sürü kötü şeyi düşünmeye başladım ve çok panik oldum.
Mikrofon düştü. <laughs> Tamam.
Sonra kapı çaldı. İbrahim gayet böyle makul bir <laughs> surat ifadesiyle işte ben geldim falan dedi ve ben bir anda ağlamaya başladım.
Neredesin sen?
<laughs> Neredesin sen?
<laughs> Neredeyim?
<laughs>
Buradayım dedim ya. Geldim aynı saat yani.
Saat kaç oldu? Hava karardı, gece oldu, ortada yoksun falan. Saate de bakmamışım demek ki yani.
İşte yani.
Hani hava karardı ve gece oldu diye bir anlık panik. Neyse böyle bir saçmalık yaşamıştık mesela. Hani şey oluyor, böyle işte bir dönem biraz güvensiz hissedebiliyorsunuz kendinizi. Fakat benim hayatımı kolaylaştıran şey şu oldu. Ben çok birine bağlı yaşayan bir insan değilim açıkçası. Yani hani sürekli İbrahim'den bir şey yapmayı bekleseydim, birlikte bir şey yapmayı bekleseydim muhtemelen şu an gördüğüm kadar çok yeri görmemiş olacaktım. Ben tek başıma da çok rahat hareket edebiliyorum ve ben aslında şehirde İbrahim'den daha çok yer biliyorum diyebilirim.
Kesinlikle.
Hani çok uzun yürüyüşler yapıyorum. İşte geçen Karşıyaka'dan bizim eve kadar yürüdüm 8-9 kilometrelik yolu.
Yürüyerek.
İbrahim dediği şeye de katılıyorum, işte kültürleri merak edip incelemek falan. İşte burada festivaller her zaman söylüyoruz çok fazla ve çok renkli, şarkıları çok iyi bir yerel şarkı arşivleri var falan. Sanırım dünyanın en gelişmiş arşivine sahiplermiş. İşte müzikle, şeyle, sanatla ilişkiliyseniz yapacak şeyler zaten buluyorsunuz. Bir de biz mesela şöyle bir şey de yaptık. İşte Samet'i biliyorsunuz, onunla da ara ara yayınlar yapıyoruz. İkimiz de mezarlardan çok etkilendik. Çok enteresan geldi. Ben zaten mezarları merak ederim. Çünkü kültürler hakkında çok fikir verdiğini düşünüyorum. Türkiye'deyken de çok mezarlık gezerdim. Mezar yazılarını okurum, fotoğraflarım falan. Hep de aklıma böyle bir proje yapma şeyi vardı aslında. Burada da işte savaş dönemi getirdikleri için falan çok fazla ormanların içerisinde soykırım anıtları, toplu mezarlar, farklı yapılarda mezar mimarileri, işte mezarlık kiliseleri, devasa büyüklükte mezarlıklar, inanılmaz heykeller falan, işte fotoğraflar derken böyle çok ilgimizi çeken çok fazla detay oldu. Ve şimdi bir araştırmaya başladık. Mesela Letonya'nın mezarlıklarını araştırıyoruz. Gidip işte fotoğraflar çekiyoruz, işte internet taramaları yapıyoruz, oradaki metinleri okuyoruz falan. Haliyle bu sadece mezarlarla ilgili değil, ülkenin kültürüyle de ilgili fikir edinmemizi sağladı.
Ve çok enteresan bir şey söyleyeyim. Mesela mezarlıkta yatan ünlü isimler üzerinden bir sürü bilmediğim sanatçıya eriştim. Yani çok iyi tiyatro sanatçıları, heykeltıraşlar, müzisyenler falan. Bu da böyle çok zenginleştirici bir şey bence.
Ya şimdi sen ben çiftler meselesine tekrar dönmek istiyorum aslında. Eğer çift olarak gidiyorsanız sizin bir yöntem uygulamanız gerekiyor. Mesela ben önceden geldim ve haliyle burada belirli bir şeyimiz oldu. Hani nereden ne alınır, hangi turşuyu almamız gerekiyor, hangi tat bize daha yakın, nerede neyi ucuz bulabilirim vesaire gibi. Bu tarz temelde ilk başta halledeceğimiz meseleleri halletmiştim.
Ben hazıra kondum.
Evet ama ben Mehtap'a şöyle bir şey söyledim. Hatta Mehtap bunu bir arkadaşına anlattığında şey demişti ya ne kadar zalimce falan gibi bir şey demişti.
Ben ama hoşuma giderek anlatmıştım.
<laughs>
Böyle bir şey yaptık ve iyi oldu diye.
Ben Mehtap'a dedim ki 3 ay veriyorum. Bak 3 ay boyunca istediğin her soruya cevap veririm. İstediğin her şeyi yaparım. 3 aydan sonra baktım senin 3 aya kadar bunları tamamlamış olman gereken bir şey soruyorsun bana ya da bir şey yapacağız ya da bir yere gittiğimizde sipariş vereceksin bilmem ne. 3 aydan sonra kesinlikle ağzımı açıp hiçbir şekilde yardımcı olmam, hiçbir şey yapmam. Öyle yaptım mı?
Evet.
<laughs> Yaptım.
Evet ama ben bunun çok faydasını gördüm. Yani bu benim de hani rıza gösterdiğim bir şeydi. Bu şey gibi ben mesela yüzmeyi de öğrendim. O da çok zalimce geliyor aslında. Hani beni direkt suya attılar ve yüzmek zorunda kaldım. Çok küçük yaşta yüzmeyi öyle öğrendim. Bu da biraz öyle oldu. Hani yani daha kolay yolumu buldum aslında.
Özgüven.
Daha özgüvenim arttı. Öbür türlü sürekli belki de senden bekleyecektim.
Evet.
Kolay, çünkü o daha kolay yani hani bu daha hızlı adapte olmanızı sağlıyor. Mümkün olduğunca tek başınıza hareket etmeye çalışın derim.
Ya bir de şunu söylemek istiyorum.
Kadın erkek.
Yani mesela iki ayrı insanın iki ayrı deneyimi olmuş oluyor bu şekilde. Ya biz zaten hani çift olarak bizim kendi yaşamlarımız var. Yani bizim böyle mık mık bir ilişkimiz yoktur böyle sürekli aman hani şey ya bizim modumuz az git öte de yaşa modudur.
Az git öte değiş. <laughs>
Yani tamam birlikte bir şeyler üretiyoruz, birlikte televizyon izliyoruz, muhabbet ediyoruz, içiyoruz, bilmem geziyoruz, dışarıya çıkıyoruz. Ama sürekli beraber değiliz. Yani Mehtap'ın görüşmek istediği o anda ya da gitmek istediği bir yer olur. Ben gitmek istemem. Mehtap gidebilir. Bu sefer o farklı farklı bir şey deneyimlemiş oluyor. Ben farklı bir şey deneyimlemiş oluyorum ve iki ayrı koldan yaşadığınız ülkeyi farklı bir şekilde deneyimleme şansı oluyor.
Evet, bir de işte bazen benim sevdiğim şeyi sen sevmeyebiliyorsun mesela. Haliyle işte o sevmediği şeyi yaparken diğer kişi için bir sıkıntı oluyor. Hani bazen işte ayrı ayrı takıldığımızda işte şey diyoruz, bu orada senin seveceğin bir şey buldum, senin seveceğin bir şey yedim. İşte bir gün beraber gideriz falan dediği gibi hani ayrı ayrı keşfetmenin güzel yanları var yani.
Evet.
Başka?
Başka aklıma gelen şu anda pek bir şey yok.
Ha şey söyleyebiliriz mesela, hani sosyal ağ söyledik ama bir taraftan da iş meselesi. Hani çiftlerden biri üzerinden yurt dışına gidiliyorsa diğeri için biraz sıkıntı oluyor açıkçası genel olarak.
Evet.
Çünkü işte hani kariyerini geride bırakmış oluyorsun. Bunu böyle çok canlı yayınlarda falan da anlattık ama eğer üretken bir insansanız, bu kadın ya da erkek fark etmez bence. Orada da boşluğa düşmüyorsunuz. Yani oyalanacak bir şeyler mutlaka buluyorsunuz, onu işe dönüştürebiliyorsunuz falan. İşte ben hala dışarıya yazı yazıyorum, danışmanlık hizmeti veriyorum Türkiye'deki pek çok şirkete. Kitap yazıyorum, işte kurgu öğreniyorum, öğrendim, videolar, içerikler üretiyoruz falan filan. Yani eğer böyle becerilerinizi geliştirirseniz yurt dışına çıktığınızda sudan çıkmış balığa dönmüyorsunuz. Eğer bir iş sahibi hemen olamıyorsanız ya da kültürel olarak sizin yaptığınız iş oradaki başka ülkedeki şeye uygun değilse, hani sıfırdan bir şey yapmanız gerekiyorsa falan, başka türlü boşluğa düşebilirsiniz.
Hı hı.
Yani zorlanabilirsiniz çalışmaya alışkın bir insansanız.
Aslında hakkını yememek lazım. YouTube da bizim senin için en azından geçiş sürecini bayağı hızlandırdı.
Çok
Yani orada bir sürü insanla yeniden tanışmak, bura hakkında onlardan bilgi öğrenmek, onlara bilgi vermek vesaire de senin için çok. Senin için bir iş haline geldi aslında YouTube bir anda.
ya, evet ya bir de şey araştırmam, yani şöyle aslında mesela YouTube için içerik üretiyoruz diyelim. Diyelim buraya geldik. Sonra işte buranın fotoğraflarını Instagram'da paylaşacağım. Aa, işte burayla ilgili bilgi vermem lazım. İşte Sigulda neresiymiş, nasıl bir yermiş falan filan diye bakarken, aa dur bakayım ben bunu Hürriyet Seyahat'e yazılı olarak yazayım diyorum mesela. Hani YouTube dediğin şey aslında sosyal medya yönetimine de giriyor, kurgu yapımını da, çekim tekniklerini öğrenmeye, ne bileyim bir sürü alet edevatı kullanmak, işte oradan bir yazı çıkarmak, bir şey falan, hani tek başına bir iş olmuyor aslında. Haliyle bayağı bir vaktinizi alıyor.
Evet.
O da işte adaptasyon sürecinde gayet işinizi kolaylaştırıyor. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. İşte size yorum yazanlar oluyor o ülkeden, ülkede yaşayıp sizinle tanışmak isteyenler oluyor falan. O taraftan da bir sosyal ağ geliştirmenize katkı sağlıyor diyebilirim.
Ha, benim aklıma pek bir şey gelmiyor.
Başka?
Sadece aklıma gelen bir şey var. Arkadaşlar bize lütfen artık Instagram üzerinden soru atmayın. Yani defalarca söylediğimiz gibi biz Instagram üzerinden ya da özel bilmem ne üzerinden sosyal medya hesapları üzerinden cevap vermiyoruz.
Sosyal medya hesapları üzerinden.
Çünkü yorulduk. İşlerimiz var, güçlerimiz var. Belli bir noktadan sonra kimseye yetişemez hale geliyoruz. Onun yerine canlı yayınlarda ve YouTube yorumlarına yazdığınız zaman Size elimizden gelen cevabı eğer bildiğimiz bir konuysa vermeye çalışıyoruz.
Ben de bir şey ekleyeceğim. Şimdi biz şeyden kaçmıyoruz açıkçası. Hani soruları cevaplamaktan kaçınmıyoruz. Pek çok arkadaşla sorularına cevap veriyoruz ama bu bizim için gerçekten çok büyük bir külfete dönüşüyor. Çünkü sizler hani bir kişiyle muhatap oluyorsunuz, biz pek çok kişiye cevap vermek durumunda kalıyoruz. Onun dışında en çok hani böyle zorlandığımız şeylerden bir tanesi telefon talepleri.
Yani
Yani telefon görüşmeleri yapmak isteniyor. Şimdi biz bu kadar çok insanla telefon görüşmesi yaptığımızı gerçekten hayatımızı sürdüremeyiz.
ya ikincisi şeyi de söyleyeyim. Neden özel bir iletişim bilgimi vereyim ki?
Evet, yani hani zaten çok sık canlı yayın açıyoruz. Aklınıza gelecek her tür soruyu canlı yayınlarımızda sorabilirsiniz. YouTube'a hep söylüyoruz, yorum yazdığınızda takipçi arkadaşlarımız burada bizden daha uzun vadeli yaşayan, bizden daha deneyimli olan arkadaşlarımız da cevap verebiliyor. Yani sadece bizimle sınırlı kalmıyor. Ayrıca da hani sizin gibi aynı konuyu merak eden başka insanlar oradan okuyup o soruyu tekrar sorma ihtiyacı duymuyorlar. O yüzden YouTube'a yorum olarak yazarsanız ya da canlı yayınlarımıza katılırsanız seve seve her tür sorunuzu cevaplarız.
Eğer biliyorsak tabii ki.
Biliyorsak tabii, evet, bilgimiz varsa.
<laughs> O zaman arkadaşlar bu videoyu ne yapsınlar?
Beğenmeyi unutmasınlar, abone olmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, <laughs> yorum yazmayı, beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Hı hı. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Videonun bu arasına kadar gelmiş kimse varsa. Kendinize iyi bakın. İletişimde kalalım.
<laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.